Merhaba, adım Yasemin Gülgör. İzmir Gazi Hastanesi Saç Ekim Birim Koordinatörüyüm. Saç ekim hastalarımızla ilk görüşmeyi ben yapıyorum. Hastanemize saç ekimi için gelen hastalarımız dermatoloji doktorumuzun muayenesinden sonra tıbben bir engel olmadığı takdirde ameliyat planlamasını yaparız. Merkezimizde saç ekimleri ameliyathane şartlarında uzman bir ekip tarafından gerçekleştirilir. altı sekiz saat süren lokal anestezi ile gerçekleştirilen operasyonla enseden alınan saç kökleri saçsız alana ekilir. Ameliyatın ertesi günü hastanemize gelen hastaya pansuman işlemi yapılır. Dördüncü gün ilk yıkama, onuncu gün ise son yıkama gerçekleştirilir. Hasta bu aşamadan sonra günlük hayatına dönebilir. Saç ekim hastalarına dördüncü ay mevcut saçlarının korunması amacıyla destek tedavisi uygulanır. İzmir Gazi Hastanesi'nde yapılan tüm saç ekim işlemleri başarıyla sonuçlanmaktadır. Başarılı tüm vakalarımızı w w w nokta gazi saç ekim nokta com adresimizde ve sosyal medya hesaplarımızda görebilirsiniz. Bize ulaşmak için sıfır beş yüz otuz üç dokuz yüz kırk yedi doksan bir sıfır beş ya da sıfır beş yüz kırk dokuz sekiz yüz kırk elli sekiz kırk numaralarından bizleri arayabilirsiniz.